Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün size babamın motorunu tanıtacağım. Küba L H iki yüz, yani diğer adıyla Linhai iki yüz on-road modeli, yani yol tipi. Motorumuz iki bin on dört model, yaklaşık on bin kilometrelerde. Bu şekilde üstündeki çadırını babam kendi yaptı. Kabinini. Kabinsiz gelmişti bize ve arkadaki bu bagaj yoktu. Bunu da biz kendimiz alıp monte ettik. Ve şaftlı modeli bu, zincirli değil. Ayaktan pedal freni ve direksiyonun her iki tarafında da freni var. Ön ve arka frenler olmak üzere. Her iki tarafında el freni var. Bunu da babam yine kendi yaptı. Ön tarafa bir takım eşyalar koymak için. Ön ve arka fren disk. Led farları var. Üzerinde geldi. Full aktif durumda. Her şeyi çalışır vaziyette. Rüzgarlıklar, el koruma. Bu şekilde gaz kolu mandallı bunun. yüz yetmiş sekiz C C geçiyor arkadaşlar. Yaklaşık on iki on üç beygir gücünde. Vitesi bu şekilde burada. İleri geri boş olmak üzere. Benzin deposu burada. Benzin deposu oldukça büyük ve yeterli. Lastikleri yeni aldık. Bu şekilde. Ön cam mika. Rüzgarı ve yağmurda oldukça fayda sağlıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bu marka model motorunuz için sorularınız olursa yorumlarda, e, elimden geldiğince bilgim doğrultusunda yanıtlamaya çalışırım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.